Evet arkadaşlar, Şefaatli ilçemizin ürettiği yerli ürünler Perşembe pazarında biz de bugün bu ürünleri sizlerle paylaşacak Allah izin verirse YouTube kanalımızda, Kabakini Postası YouTube kanalında. Bunu da söyleyeyim, abone olmayı da unutmayın. Hanım kız bereketli olsun, kolay gelsin amcam. Amcam bu kiraz vişnen sizin kendi bahçenizin.
Kendi bahçemizin, evet, yerli.
Organik, yerli.
Evet, yerli. Daha dalından dün toplandı.
Dalından dün toplandı.
Taze.
Süper amcam. Fiyat, kilosu kaç lira?
30 lira.
30 lira doğru. Dün de Ali Ülkün Gülşehir'ine de aynı fiyat 30 lira doğru. Amcam bunu kendiniz bahçenizde yetiştiriyorsunuz.
Evet. Kendi bahçemizde yetiştiriyoruz.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Organik kendi ürünümüz, Şefaatlimizin yetiştirdiği ürün bahçesinden. 30 lira kilosu. Gerçekten bu vişne mi diyeyim, kiraz mı diyeyim? Bu başkentte 47 lira, 50 lira, 60 lira gidiyor. Ne güzel bak, tatlı, aroması güzel. Harika bir lezzeti var. 30 lira kilosu. Bereketli olsun hanımız.
Teşekkürler.